Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunda karşınızdayım. Bugün R.E.P.O oynayacağız. Bugün yanımda Felix Dark Lord, Çağan ve Rami Jong var.
Açılışı burada mı yapacaksın, şeyde mi yapacaksın?
Hadi hemen geçelim oyuna. Hey man.
Nereye geldim lan ben?
Bak bak abicim bak.
Ya zarara giriyor.
Abi sen abi konuş.
Lan lan beyler arkanızda.
What? What the fuck? Hayır.
Pompalısı var.
Gel gel.
Yok gel izle beni izle beni izle beni.
İzliyorum izliyorum dur. Damn! <laughs> Amına.
Ha buymuş. Birazcık zaman harcayacağım ama yapacak bir şeyim yok.
Vatan sağ olsun.
Senin zamanını yerim.
Önemli malzemeler var burada.
Canlandır lan bizi.
Bir tane alabiliyorsa alsın.
Aa kriptonit. Kriptonit.
Oho.
Shit.
<laughs>
Rami.
Ananın ananın aa aa.
Feling.
<laughs>
Aa.
O, Rami, o sen can almadın değil mi?
<laughs> Oğlum öldüm. <laughs>
Emin misin can almadığına?
Felink nerede Felink?
Feling'i boş ver.
Öldü mü?
Tuvalete soktum.
<laughs> Hadi lan. Nerede?
Gelin gelin, burada çok, çok loot var. Gelin
Oğlum bir şey diyeceğim. Felink direkt kendini götürüyor. <laughs>
Dur kaçtım moruk.
ölecek bunlar izle.
Ya ama sadece şeklini bozdun ya. Öf.
Arkanda!
Ah!
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Gel lan bir daha. Gel lan bir daha. Şş, kal.
Kal, kal öyle, kal öyle. Hiç kımıldama, hiç kımıldama, hiç kımıldama. Kal öyle.
Ha gitar, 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 ver, ver, ver.
Nerede? Nerede?
Lan gitarı kırmayın. Bir K gitti. Allah'ım bıraktım.
Bana gitarı ver.
Bıraktım size. Kırarsanız kafanızı ka- kırarım ben de. A- Bir K daha gitti.
Dur çalacağım.
Gel gel gel.
Dur çalacağım.
Dur, alta girmeyeceksin dur. Üzerine çıkacaksın ha. Gel çıksana şunun üzerine.
Heh. Tamam bak. Heh. Veriyorum eline.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Of! Asik!
Oh yeah.
<laughs>
Ya kaçamadım ya.
Civcive tıklamayın. Civcive hasar vermeyin. Civcive hiçbir şey yapmayın.
Nerede civciv?
Yerde.
Ananı sikeyim.
Ben size demiştim. Hiç umurumda değilsiniz.
Seven, five, six, five, four, three, two, one. Öylesine konuşuyorum kanki. Tamam. Gel şöyle bir YouTube sonu verelim.
Tamam mı?
Felink. Dur bekle. YouTube sonu vereceğiz. Şöyle geç baba. Aynen. Geç oraya. <clears throat> Tamam siz takılın kafanıza göre. Ben kaldım ama orada. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bugün bu kadar, bu kadar olsun. Bir sonraki bölüme en azından yorumlara yazın. Hani ne yapmamız gerekiyor? Mesela arkadaş sound basıyor. Ben bunu öğrenmek istiyorum. Bunu bir alta yazın. Ayrıca bir like atarsanız sevinirim. Aşağı kısımdan like atmayı, yorum yazmayı ve kanalı takipte kalmayı unutmayın.